Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş, taşlanmış şeytanın şerrinden Allah'a sığınır. Esirgeyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla başlarım. Velillahi mülkü's semavati vel ard. Vallahu ala kulli şeyin kadir. Göklerin ve yerin hükümranlığı Allah'a aittir. O Allah ki her şeye kadirdir. İnne fî halqis semâvâti vel ard ve ihtilâfil leyli ven nehâr le âyâtin li ulil elbâb. Şüphesiz ki göklerin ve yerin yaratılışında, gece ve gündüzün arka arkaya gelişinde akıl sahipleri için ibretler vardır. اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ. Onlar ayakta, oturarak ve yanları üzerine yatmış durumunda Allah'ı anarlar. Ve yetefekkerûne fî halqis semâvâti vel ard. Göklerin ve yerin yaratılışı hakkında tefekkür ederler, düşünürler. Rabbena ma halakte hâzâ bâtile. Ya Rab, sen bunları boş yere yaratmadın. Şu güzellikleri, şu tabiatı tefekkür ederler. Subhaneke fagına azaben nar. Seni bütün noksan sıfatlardan tenzih ederiz. Bizi cehennem azabından koru diyerek göklerin, yerin yaratılışı hakkında o tefekkür eden müminler imanı kamil ile Rablerine yönelirler. Değerli kardeşlerim, Allah'a emanet olun. Tefekkür dünyasında her birimiz inşallah hemhal olarak o Rabbimizin büyüklüğünü, yüceliğini düşünen kullarından eylesin. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerimize olsun değerli kardeşlerim.